İki yumurta daha, iki yumurta daha. Bu çok özel bir Trauncles bölümü. Bugünkü dersimiz pantolonlar. Aa, utanmayın çocuklar. Her genç adamın hayatında ilk pantolonunu aldığı bir dönem vardır elbette. Okul bahçesinde onlara farklı isimler takıldığını duymuşsunuzdur. Bacaklılar, tulumlar, paçalılar, pantiler. Ama aslında onlara pantolon denir. Okuldaki arkadaşlarınızdan bazıları çoktan almış olabilirler. Oh, Stevens! Bu ne sürpriz. Peki pantolonlar nereden gelir? Hayır Jordi. Geceleri Bellingham'ın köpek adamı onları getirmiyor. Bütün pantolonlar Bellingham'ın köpek adamının yarı zamanlı çalıştığı depodan geliyorlar. Devam et Jordi. İlk pantolonunu seç. Jordi için gururlu bir gün. Neden? Ne? Fitilli mi? Bütün bu farklı pantolonlar içinden gittin fitilliyi mi seçtin sen? Aa tabii. Eğer kasabadan zip zoplanmayı istemiyorsan. Zip zop, zip zop, zip zop. Ne? O aynayla ne yapıyorsun? Yo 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 yo. Yo. Bu doğru. Ben bir yetişkinim ve ilk pantolonumu hiç almadım. Ne dedin Stevens? Bana ilk pantolonumu mu veriyorsun? Aa, ne kadar da naziksin. Eşofman mı? Ekstra soslu.